Sevgili çocuklar, merhaba. Matematik dersime hoş geldiniz. Bugün sizinle matematik dersinde 4 işlem problemleri çözeceğiz. Peki içeriğimizde ne var? Problemlerimizde geçmiş konularla ilgili tekrarlar yapacağız. Hem sizler problem çözmüş olursunuz hem de geçmiş konuları hatırlamış olursunuz. Şimdi başlıyoruz. Birinci sorumuz. Tiyatroya giden Cenk, önünde 13 kişi, arkasında ise 8 kişi vardır. Buna göre tiyatro sırasında kaç kişi vardır? Şimdi çocuklar, Cenk'in önünde kaç kişi varmış? 13 kişi. 13 kişi Cenk'in önünde. Peki Cenk'in arkasında kaç kişi var? 8 kişi. 8 kişi de Cenk'in arkasında. Peki Cenk bu sırada mı? Tabii ki Cenk bu sırada. O zaman biz Cenk'i unutmuyoruz çocuklar. Eğer sırada siz varsanız kendinizi, başka birisi varsa onu unutmuyorsanız onu da sıraya dahil ediyorsunuz. O zaman ne yapıyoruz? Hepsini bulabilmek için topluyoruz. 13 kişi önünde, 8 kişi arkasında, bir de tabii ki Cenk var. 3, 8 daha 11. Bir de Cenk 12. 12'nin ikisi elde var 1. 1, bir daha 2. Demek ki tiyatro sırasında kaç kişi varmış? 22 kişi varmış. Evet çocuklar, ikinci sorumuzda yukarıdaki zihinsel toplama işleminde hangi iki sayı toplanmıştır? Zihinsel toplama işleminde iki tane kuralımız vardı. Bunlardan bir tanesi toplananlardan birini onluk ve birliğine ayırıp diğer toplanana sırayla ekleriz. Peki bu toplananlardan biri hangisi onluk ve birliğine ayrılmamış? Bakıyoruz şimdi 45 onluk birliğine ayrılmış mı? Hayır, birlik de var, onluk da var. 75 zaten o değil. Onluk da var, birlik de var. 81 onda da var. Demek ki bizim onluk ve birliğine ayrılan sayımız bunlar değil. Hangileri? Bakın 30, 30 bir onluk mudur? 10, 20, 30. Bakın onar onar saydığımızda 30 bir onluktur. Peki geriye kalan 6, 6 bir birlik midir? Evet, 6 da bir birliktir. O zaman biz bu sayıları ikinci toplanana yazalım. 30, 3 tane onluktan oluşur. O zaman onu onlar basamağına 3 onluk. 3 onluk 30.
6. 6 tane birlikten oluşur. O zaman birler basamağına 6 birlik 6. Peki bizim diğer toplananımız hangisi? Sırayla hangisini ekledik? 45'e ekledik. O zaman bizim birinci toplananımız da 45. Yapalım işlemimizi. Bakalım 81'i bulabilecek miyiz? 5, 6 daha 11'in 1'i elde var 1. 4, 3 daha 7, bir de elde var 8. 81. Evet. Bizim hangi iki sayı toplanmıştı? 45 ile 36 toplanmıştı. Peki çocuklar, şimdi geldik 3. sorumuza. 3. sorumuzda aşağıdaki işlemlerin hangisinde dikdörtgen yerine eşittir işareti konulmaz? Eşittir işaretinin sağ tarafı ve sol tarafının birbirinin aynısı olması lazım. Bakalım. 18 artı 3 21 değil mi? 21. 20 artı 1 o da 21. Peki o zaman 21 eşittir 21 diyebilir miyiz? Diyebiliriz. O zaman eşittir'i koyuyoruz buraya. B şıkkına bakalım. 22'den 7 çıktı. 15 değil mi? 15. 11 artı 4 bu da 15. Evet. 15 eşittir 15 diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. O zaman eşittir'i koyuyoruz. Peki C şıkkına bakalım. 21 artı 5 kaç yapar? 26. Evet. 25, 35 eksi 10. 35 eksi 10. 25. Peki iki taraf birbirine eşit mi? Değil. O yüzden biz buraya eşittir işaretini koyamayız. Çünkü iki taraf birbirine eşit değil. Hangisine konulmaz? C şıkkına konulmaz. Evet çocuklar. Şimdi dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki çıkarma işlemine göre üçgen çarpı dikdörtgen işleminin sonucu kaçtır? Peki şimdi bu ne işlemi? Çıkarma işlemi. Peki çıkarma işleminde buraya ne ad vermiştik? Eksilen. Eksilen burası. Peki çıkarma işleminde burasının adı neydi? Çıkan sayı. Peki çıkarma işleminde burasının adı neydi? Fark ya da kalan. Peki bir çıkarma işleminde çıkan yoksa ne yapıyoruz?
Çıkarma yapıyoruz. Bravo. O zaman çıkarma işlemimizi yapalım. 68'den 26'yı çıkarıyoruz. 8'den 6 çıktı. 2. 6'dan 2 çıktı. 4. Demek ki bizim sayımız kaçmış? 42'ymiş. Peki bize ne sormuştu? Üçgenle dikdörtgeni çarp demişti. Üçgen kaç? 4. Dikdörtgen 2. O zaman 4 çarpı 2. 4 kere 2 kaç yapar? 8. Bravo. Şimdi diğer sorumuz, 5. sorumuza geçelim. Yukarıdaki zihinden toplama işleminin sonucu 67'dir. Cenk'in zihinden yaptığı toplama işlemi hangisi olamaz? Az önce demiştik ki zihinden toplama işleminde iki tane kural var. Az önceki soruda o kuralı yaptık. Şimdi diğer kurala bakıyoruz. Ne diyor kuralda? Önce onluklar, sonra birlikler toplanır. Daha sonra birbirlerine eklenir. Peki onluklar toplanmış mı? Şimdi bu sayılarımızı şöyle bir yazalım bakalım. Hangi sayılar? Onları bulacağız. Onluklar toplanmış mı? 3 onluk 30. 3 onluk 30. Bu iki sayımızın da onlukları kaçmış? 3'müş. O zaman onlar basamağına 3 yazıyorum. Birlikler toplanmış mı? Evet, toplanmış. 4, 3 daha 7. O zaman bu iki sayımızın birinin birliği 4, diğerinin birliği 3. Peki hangisi olamaz demişti? 34 artı 33. 34 artı 33 A şıkkında var. 33 artı 34 olur mu? Olur. Toplananlar yer değişse bile sonuç değişmez. Peki 34 artı 23? Hayır, 23 yok burada değil mi? O yüzden C şıkkı bu işlemin sonucu olamaz. Altıncı soru çocuklar. Umarım anlıyorsunuzdur. 24 tane hikaye kitabı 4 rafa eşit şekilde paylaştırılıyor. Paylaştırılıyor. Anahtar kelimemiz burada. Ne demek paylaştırılıyor? Bölme. Peki çocuklar, 24 tane kitabı 4 tane rafa paylaştıracağız. 24'ü 4'e böleceğiz. 24'te kaç tane 4 var?
4, 8, 12, 16, 20, 24. Kaç tane? 6 tane. Bravo. Demek ki her rafa ben 6 tane kitap koymam gerekiyor. Peki soru bitti mi? Hayır. Biz buraya kadar yaptık daha. Bir rafa konulan kitapların iki katı kaç olur? Bir rafa. Fark etmiyor. Bunu seçelim. Bunu seçtik. Bir rafa 6 kitap koyduk. O zaman ne diyor? 6'nın 2 katı. Katı ne demek? Çarp demek. 6 kere 2 12. Çok güzel. Şimdi geldik son sorumuza. Aşağıdaki toplama işlemlerinde hangi işlemin gerçek sonucu tahmini sonucuna daha yakındır? Bakalım. Tahmin ne demekti? Tahmin yuvarlamak demekti. En yakın onluğa yuvarlamak demekti tahmin, değil mi? Evet. Peki 53 50 ile 60 onluğu arasında 50'ye mi yakın, 60'a mı yakın? 50'ye yakın. Bravo. Peki 19. 19 10 ile 20 onluğu arasında 10'a mı yakın, 20'ye mi yakın? 20'ye yakın. Bravo. Ne yapacağız? Toplayacağız, değil mi? Burası toplama işlemi çünkü. Peki. 9 3 daha 12. 12'nin ikisi elde var. 1. 5, 1 daha 6. Bir de elde var. 7. 72. 0, 0 daha 0, 5, 2 daha 7. Şimdi öbür işlemi de yapalım. Bakalım hangisinin tahmini gerçek sonucuna daha yakın. 42, 40 ile 50 onluğu arasında. Peki 40'a mı yakın, 50'ye mi yakın? 40'a yakın. Değil mi? Bravo. Peki 25, 20 ile 30 onlukları arasında 25 nereye yuvarlanıyordu? Evet, 5 ile biten bütün sayılar üstteki onluğa yuvarlanır. O zaman 25 de kaça yuvarlanıyor? 30'a yuvarlanıyor. İşlemimiz toplama işlemi olduğu için tahminde de toplama yapıyoruz. Peki yapalım. 5, 2 daha 7, 4, 2 daha 6, 0, 0, 0, 4, 3 daha 7. Peki 72 mi 70'e daha yakın, 67 mi 70'e daha yakın? Burada 2 fark var. Burada 3 fark var. Hangisi daha yakın?
Evet, dairemiz daha yakın. Değil mi? Evet çocuklar. Bravo. Çok güzel çalıştık. Bu akşam kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.